Anladın mı? Ben burada emek veriyorsam saygı duyacaksın. Burada zaten işin yok. Anladın mı? Benim bu söylediklerimin hepsi bir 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 doğru. İster kötü anlayın, ister iyi anlayın. Açık yüreklilikle söylüyorum. Burada eksiği yiyip yememek değil. Bu zaten dolmuşluğun bir şeyiydi. Bu adamlar birbirlerini destekliyorsa bu bir oyun. Burada bir savaş yok. Burada bir hani aşağı büyük bir şey yok ama bu oyunda oynuyorsak ve hepimizin ortak noktasıysa ve biz bu birincilik için savaşıyorsak burada rank kasan adamlara saygı duymak zorundasınız. Tamam mı? Saygı duymak zorundasınız. Saygı duymuyorsan git o zaman bizim rakiplerimizi destekle. Git o zaman onların chatine. O zaman mezarcıyı takip etmene gerek yok. Gidip chatimde dolaşmana da gerek yok. Yanlış anlamayın beni arkadaşlar. Haşa. Burada beni beş kişi de izlese ben maaşla çalışan birisiyim burada. yüz bin kişi izlese de maaşla çalışan birisiyim burada. Ben burada aylık bana siz nasıl işe gidiyorsanız ben de buraya geliyorum, oturuyorum. Aylık yüz saat yayınımı açıyorum ve gidiyorum. Burada rank da kasmayabilirim. Takılır takılır gidebilirim. Ama rank kasıyoruz ki bir hırs olsun, bir azim olsun, birincilik gelsin. Yapmayın. Gerçekten günahımı alıyorsunuz, yapmayın. Başka hiçbir şey demiyorum. Yani sırf salak salak birkaç insan yüzünden bu kadar konuştum. Hiç kimse kusura bakmasın. Ben burada sonuna kadar haklıyım. Bu benim savaşım değil. Bu beni sevenlerin savaşı. Anladınız mı? Bu beni sevenlerin savaşı. İşte benim savaşım değil. Emin olun şu an ben eksi otuz yediğimi çocuklar daha çok üzülüyor. Benden daha çok üzülüyordur. Çünkü benimle birlikte ne kadar çok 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 zor kasıldığını görüyor onlar. Benim yayınımı izleyenler de görüyor. Görmüyorsa da bak yeni gelen varsa da görmüyorsa da mal mal insanlar varsa da göstereyim yani. Hani ya bok rank zor kasılıyor diyenler varsa da o salaklara göstereyim kanka. Bak on iki leş ikincilik kanka. on iki leş ikincilik. Eksi iki. Eksi iki kanka. yedi leş win. Bak yedi leş win kanka. üç puan. Çocuklar hasar vurmamış. Full hasar. Göstereyim kanka. Bak. Bak. Geceden bu saate kadar biz hep oyundaydık. Ara ara mola verdik sadece üç dört saat uyku o kadar. Ondan sonra full devam. Gece bak dört yirmi üç kırk altıda sekiz bin yüz altmış üç puandaymışız ve biz win çeke çeke win çeke çeke win çeke çeke bak. Bak burada bir altıda uyumuşuz. Tamam bak. beş buçuk altıda uyunmuş. dokuz buçuğa kadar. altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz, dört saat.
Sonra devam, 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 devam. Sonra bir öğle yemeğinde bayağı bir mola verdik. Full win, full win falan filan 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 filan. beş kill, dört kill, üç kill. Şu anki puanım sekiz bin yüz kırk bir. Gece puanım sekiz bin yüz altmış üç. Bu emektir. Emeğe de saygı duymak zorundasın. Beni sevmiyorsan da izleme kanka. Benimle vaktini geçirme. Git binlerce yayıncı var. Git YouTube'a binlerce YouTuber var oğlum. Beni sevmiyorsan kalma. Rank kastım ranka da saygı duymuyorsan da kalma. Biz burada emek veriyoruz. Her insan bayrağını, milletini savunuyorsa, oyundan bahsediyorum. Oyun sonuçta ama burada bir, böyle bir savaş var. Burada ülke kurtarmıyoruz sonuçta ama biz burada büyük başarıları elde etmeye çalışıyorsak saygı duyacaksın. Destek olacaksın çünkü diğer insanlar bunu yapıyor. Diğer Mısır'ı, Arabistan'ı yapıyor. Siz de yapın abi. Siz de destekleyin, kösteklemeyin abi. Siz de köstek olursanız biz kasmayız abi. Burada kimseyi göremezsiniz. Göremezsiniz. Hiçbir yayıncı, ya hiçbir şey yapmaz. Hiç kimse kasmaz. Kasmaz. Bunu söylüyorum açık yürekli. Siz istiyorsunuz. Biz istiyoruz diye yapıyoruz birlikte. Savaş veriyoruz. Kimisi burada takipçi kasmak için yapıyordur. Kimisi izlenme kasmak için yapıyordur. Ya kimisi prim için yapıyordur. Ben bunlar için yapmıyorum. Ben sizin için yapıyorum. Ben kendim için yapıyorum rankı. Çünkü takipçiye de ihtiyacım yok. İzlenmeye de ihtiyacım yok. Beni zaten seven insanlar izliyor ne yaparsam yapayım. One Man Squad yemin ediyorum size atta bak One Man Squad atayım yemin ediyorum daha çok izlenirim. Bak yemin ediyorum ya daha çok izlenirim YouTube'da. Ve kafam rahat olur. Bu kadar uzun süre oyunda kalmam. Oyun oynamam. Keyfime bakarım. Vakit geçiririm. Tatillere çıkarım. Yaz boyunca ben neredeydim? Bir gün tatile gittim mi? Yanlış anlamayın beni. Aşağı Amigo ve Gazi iyi örneklerim. Çünkü yakın arkadaşlarım olduğu için. Adamlar her hafta tatile gitti. Her hafta tatile gitti. Alanya'ya gitti. İzmir'e gitti. İstanbul'a gitti. Her yere gittiler. Gezdiler tozdular. Aydın'a gitti. Muğla'ya gitti. Gezdi tozdular. Ben ne yaptım? İki gün ailemle gittim sadece. İki gün. Belki üç gündür. Onda da burada gittim video stokladım gittim. İki gün üç gün. Çünkü rank kasıyoruz. Çünkü emek var. Çünkü bir şeyler için uğraşıyoruz.
Benim ya ya ayın yirmi ikisinde yayınlarım bitiyor. yirmi ikisinde bana hiçbir Allah'ın kulu yayın açtıramaz. yirmi iki gün benim yayın günüm. Ama siz her gün burada yayın görüyorsunuz. Her gün. Çok nadirdir arada açmıyoruz. Bir şeyler oluyordur. Problemler oluyordur. O kadar. Haricen biz emek veriyoruz. Ve bu emeğin bir saygısı olmalı. Emeğin bir saygısı yoksa bile mezarcı olduğum için bir saygınız olmalı. Biz buralara kadar kimsenin primiyle, kimsenin bizi desteklemesiyle, kimse ya da kimseye laf atarak gelmedik. Ben oyunculuğumla geldim buraya. Ben adamlığımla geldim buraya. Ve bak inanın bana, ülke de hep böyle. Tamam mı? Hiç kimse hiç kimseyi savunmuyor. Birlik olmuyor. Hep bir ayrımcılık, hep bizi birbirimize düşürme var. Bu oluyor. Bak dev, yani milletin içerisinde, devlette oluyor, ülkede oluyor. Oyunda aynısı var. Yine aynısı var. Yine hep böyle, anladın mı? Biz eksi yediğimiz zaman bize geliyor, ay eksi yedi gerizekalı ağlama falan filan pişman. Derdin ne oğlum? Bak ne güzel ülkenin adamı rank kasıyor. P U B G Mobile'de bir şeyler yapıyor. Bak ülkenin adamı, Türkiye'de yaşayan bir arkadaşın, kardeşin Nimo T V geldi, dedi ki R T K turnuvası var dedi. Mezarcı Bey dedi, sizi görüyoruz dedi. P U B G Mobile'de çok üst düzeysiniz dedi. Lütfen dedi, Türkiye'de de yatırım yapmak istiyoruz dedi. Hani bizim bunun sunumunu yapar mısınız dedi. Ben de dedim ki kusura bakmayın, bunun sunumunu yapamam. Çünkü bu turnuvada oyuncuyum. Ve hani finaldeyiz. Aa dedi, çok mutlu olduk dedi. Hani sizinle bir işbirliği yapalım lütfen. Hani e, sizden başkasıyla çalışmak istemiyoruz. Çünkü P U B G Mobile'in en iyisisiniz. Ve Türkiye'de sizin gibi birisiyle tokalaşmak, yani el sıkışmak beni mutlu eder dedi. Ve ben mutlu oldum. Dedim ki aa bak dedim, elin Çinlisi.